Efendim?
Herifi bulacaklar. Her ne cehennemdeysen defol git. Ne oluyor öğren.
Yavaş yavaş. Daha bir şey oldu yok.
Üstten üstten konuşma lan benle. Nereden biliyorsun?
E olay yerindeyim ben.
Tribüne. Niye haber vermiyorsun?
Senin için değil, kendim için buradayım. Salak da değiliz, aptal da değiliz. Başımıza ne geleceğini biliyoruz.
Biliyorsan haber vereceksin o zaman. Bundan sonra haber ver bana. Git bak bakalım bir şey çıkarsa kendin ilgilen, kimseye bırakma.
Keşke sen de öyle yapsaydın savcı. Bak başımıza neler geldi.
Sus Ertan, sus!
Gideli bayağı olmuş. Üç kilometre mesafede tedavi görebileceği her yere bakın.
Komiserim gece ayrılmış diyorsunuz. Bayağı bir yol kat etmiş olması lazım.
Bak, bu sıklıkla kanayan bir yarayla arabasız daha fazla ilerleyemez. Mecbur baktıracak. Koluna baktırabileceği her yer. Eczaneler, muayenehaneler. Önceliğimiz buralar olsun. Hastaneye gitmez çünkü. Kasabada bir yerlerde muhtemelen. Hadi.
Erdem. Erdem, ilçe emniyete gerekli bilgiler hemen geçin.
Tamam.
Beykoz'daki tüm ekiplerin dikkatine. Öncelikle Beykoz Akbaba Köyü başta olmak üzere tüm sağlık kurumlarına bakılsın. Tekrar ediyorum. Öncelikle Beykoz Akbaba Köyü başta olmak üzere tüm sağlık kurumlarına bakılsın. Firari zanlı burada aranacak. Tekrar ediyorum. Firari zanlı burada aranacak.
Var mı bir şey?
Sağlık ocağına baktık ama hiçbir şey yok komiserim.
Komiserim meydandaki eczaneye arkadaşlar gitmişler. Oradan tüm çevredeki eczaneleri aramışlar. Bir tane eczane yarım saattir telefonları meşgulmüş.
Hangisi o?
Meydandaki caminin çaprazında komiserim.
Tamam, gidiyorum ben. Siz de araştırın, etrafta özel muayenehanesi olan doktor var mı? Bir de telsizden geçin, destek ekip eczaneye gelsin.
Tamam, tamam. Komiserim. Tüm ekiplerin dikkatine, tüm ekiplerin dikkatine. Meydandaki eczanede şüpheli durum var. Destek ekip bekleniyor.
Kepenkleri kilitledin mi?
Evet.
Kapat!
Tamam.
Hepsini kapat!
Tamam.
Hadi!
Kurşun yarası bu burada zor.
Önce benim yarama bakacaksın, ondan sonra onunkine. Anladın mı? Zamanını ona göre ayarla. Çabuk ol!
Eczane kapalı. Tekrar ediyorum, eczane kapalı. Mustafa arkaya.
Burada mı?
Ne işin var senin burada?
Senin ne işin varsa. Uzaklaştırmam bitti benim, haberin yok mu?
Bu işte yoksun sen.
Saçmalama.
Benim dosyam. Yoksun, ayak altında dolaşma.
Sen mi karar vereceksin buna?
Ertan seninle uğraşamam. Git diyorsam git, ayak altında dolaşma. Mahmut Görgün etrafın sarıldı, teslim ol. Mahmut Görgün teslim ol. Mahmut Görgün etrafın sarıldı, teslim ol.
Yaralı var burada, yardım edin! Yardım edin!
Evet. Tek şansın benim Mahmut Efendi. Ya benimle gelirsin ya da burada geberirsin.
Arka kapıya çabuk.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.